Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin sözlerini kimler takip edecek? İman edenler. Ne yazık ki düğünlerimizi aynen Hristiyan gibi düğün yapıyoruz. Cenazelerimiz o şekilde, sünnet düğünlerimiz o şekilde. Bizler fıtratımızı kaybetmişiz. Çünkü bu zamanı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri bildirdi. Öyle zaman gelecek ki benim ümmetim yetmiş üç fırkaya ayrılacak. yetmiş iki fırkası dalle, bir fırka naciye. Aman ya Resulallah. Fırkaya dalle kim, naciye kim? Dalle abdest almış olacak, namaz kılmış olacak, oruç tutmuş olacak, hac farzasını yapmış olacak ama cehenneme gidecek. Fırkayı naciye ise Kur'an'a sarılan, okuduğu gibi amel eden, benim sünnetlerimi ihya eden, İslam'da cihat ve amelde bulunan onlar fırkayı naciye.